Evet, bu yıl ilki düzenlenen Gemlik Film Festivali ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu festival Gemlik'in belleğinde çok özel bir yere sahip olan Eşref Kolçak'a adandı. Türk sinemasının en önemli oyuncularından biriydi o. Eşref Kolçak'ı ömrünün çoğunu geçirdiği Gemlik'te anısına düzenlenen bu özel festivalle anıyoruz. Canlandırdığı farklı karakterlerle Gemlik'te bir balık pazarındaki esnaf, zeytin hasadı yapan çiftçiler, kahvedeki abiler, tarladaki kadınlar hep kendinden izler buldu onun unutulmaz filmlerinde. O mahallemizin delikanlısıydı. Kazananları açıklama zamanı. İlk olarak mansiyon ödülünün sahibini açıklamak üzere jüri üyeleri Zeynep Dadak ve Ömer Sinir'i alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Ve bu ödülün kazananı Dondon Kurşunu Zuhal Kaya. Tüm ekibe, size.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Şöyle buyurun.
Evet, üçüncülük ödülünün kısa film yarışmasında sahibini açıklamak üzere jüri üyesi değerli yönetmen Yüksel Aksu'yu sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Gün Işığı, Baturay Tunçat.
Jüri üyesi ve aynı zamanda yönetmen Yüksel Aksu'dan alıyorlar. İkincilik ödülünün sahibini açıklamak üzere jüri üyesi değerli oyuncu Erkan Can'ı alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Gemlik Film Festivali kısa film yarışma ikincisi ödülü Larva, Volkan Güneş.
Hazırsanız eğer Gemlik Film Festivali kısa film yarışması birincilik ödülünün sahibini açıklamak üzere jüri başkanı Sayın ustamız, oyuncu arkadaşım Halil Ergün'ü sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Çünkü yaşadığım yörenin çocuğu olarak burada bir kültürel sanatsal etkinliğin yaşanmasına vesile olan herkese teşekkür etmek istiyorum. Bir kere o heyecanlandırıyor. Benim çevremde de artık kültürel ve sanatsal faaliyetler olacak demektir. Ben bir İznikliyim biliyorsunuz. Bunu belirtmek istiyorum.
Beri tarafta da gençlerin hani böyle çok jüri üyesi olmak, hakemlik yapmak falan biraz defterinde yoktur ama gençler söz konusu olunca, yani geleceği ellerine teslim edeceğimiz gençler söz konusu olunca hiçbir şey e, ifade etmiyor tutuculuk. O yüzden jüride çalıştım ben de arkadaşlarımla birlikte. Çok heyecanlıydık. Geleceği onların ellerine bırakacağız. Sanatta da, sinemada da, kültürümüzde de. Çok keyifli çalışmalar da hepsi, hepsini kutluyorum. Elbette tartışmalarımız, konuşmalarımız oldu. Gemlik Film Festivali Kısa Film Yarışması birincilik ödülü Yüzler Zeynep Demirhan.
Başvuran iki yüz filmi değerlendiren ön jüri üyeleri var mesela. Alkışlarınızla teker teker kendilerini sahneye davet etmek istiyorum. Ve Gemlik Belediye Başkanı Sayın Mehmet Uğur Sertaslan'ı sinemaya emek ödüllerini vermek üzere alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Herkesten çok da Gemlik'te bir fe- film festivali yaptığımızda bizi mahcup etmeyeceklerine inandığımız ama bu festivalden sonra da bunu tescilleten sevgili Gemliklilere. Ee, onlar iyi ki varlar. Ee, bundan sonra üstüne koya koya inşallah devam edeceğiz. Öyle bir niyetimiz var. Hedefimiz Türkiye'de adı geçen, bilinen, anılan bütün film festivallerini geçmek.
Kendisiyle birlikte yol almaktan her zaman gurur ve onur duyduğum çok kıymetli oyuncu arkadaşım Güven Kıraç efendim.
İnsanın sevdiğinden karşılık bulması kadar güzel bir şey yok. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Şemsi İnkaya'yı sinemaya emek ödülünü almak üzere sahneye davet etmek istiyorum lütfen.
Gösterdiğiniz bu yakın ilgiye ve sanatçılara gösterdiğiniz yakın ilgiye çok çok teşekkür ediyorum. Bir tek söyleyeceğim bir şey var. Biraz evvel e, jüri üyelerine fidan dağıttınız. O fidanlara iyi bakın. Birkaç sene sonra yakmasınlar.
Sahip çıkın ve iyi besleyin o fidanları. Gümbürtüye gidip de yanmasınlar orman olarak. Teşekkürler her şey için.
Canlandırdığı yüzlerce karakterle hayatımıza ve duygularımıza dokunan Perihan Savaş'ı Sinemaya Emek Ödülünü almak üzere alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum.
Bizim vermiş olduğumuz bu emeğin karşılığını bize hatırlatmış oluyor. Bu da çok büyük bir keyif oluyor. Bu anlamda bu tarz festivaller oldukça biz burada inadına varız diyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Türk sinemasının gelmiş geçmiş en yakışıklı ve vazgeçilmez aktörlerinden Tamer Yiğit'i sahneye davet etmek istiyorum. Emek ödülünü almak üzere lütfen.
Efendim, ben Tamer Yiğit. Bu gece sizlerle beraber olmaktan, Gemlik'le beraber olmaktan onur duyuyorum. Efendim benim altmış senem var sinemada, altmış ikide girdim. yüz seksen altı film yaptım. on bir tane, on iki tane dizide oynadım. Yaşım seksen. Benden buraya kadar. Burada bitti bu iş. Saygılar sunarım.
Değerli oyuncu, oyuncu arkadaşım Erkan Can'ı sahneye davet etmek istiyorum. Emek ödülünü almak üzere lütfen.
Çok teşekkür ederiz.
Aldığım en önemli ödül e, ve e, Eşref abimize, Eşref abimize layık olmaya çalışacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye, kimse bilmez, kimse bilmez.